Bir hisse senedi grafiği ne kadar sıkıcı olabilir? Yani Albaraka Türk'e bakıyorum da insan gerçekten hayret ediyor. Fiyat yedi nokta yetmiş sekiz T L seviyesine resmen demir atmış. Günlerdir, hatta haftalardır en ufak bir kıpırdanma yok. İzlerken insanın uykusu geliyor, yemin ederim. Bu derinlemesine analize başlamadan önce hemen hatırlatayım, kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Böylece hiçbir detayı kaçırmazsınız. Bugün senin için Albaraka Türk'ün bu sabır testi gibi duran grafiğinin ardındaki potansiyel fırsatları ve tabii ki e, riskleri inceliyoruz. Elimizdeki analiz notları da oldukça ilginç.
Kesinlikle. Bu tarz yatay hareketler var ya, yatırımcıyı en çok yoran, en çok bezdiren süreçlerdir. Çünkü ortada ne net bir umut var ne de net bir korku. Sadece belirsizlik.
Aynen. O zaman en heyecan verici teoriyle başlayalım. Hani derler ya, borsada en büyük hareketler genelde en sıkıcı süreçlerin ardından gelir. Bu bir mal toplama, yani akümülasyon süreci olabilir mi? Yani birileri fiyatı çok oynatmadan sessiz sedasız hisseleri heybesine atıyor olabilir. İşte burası çok ilginçleşiyor.
Bu büyüleyici bir ihtimal. Evet, masadaki en cazip senaryo bu. Ancak elimizdeki verilere göre göstergeler pek de aynı fikirde değil.
Öyle mi? Bak şimdi R S I kırk beş nokta kırk iki, yani tam ortada, nötr bölgede. Ne bir coşku var ne de bir panik. Motor rolantide çalışıyor gibi düşün.
Anladım.
G C I'ye bakalım, o da eksi yirmi üç nokta altmış bir ile kararsız bir alanda. Yani teknik olarak bu sessizlik fırtına öncesi değil, sadece rüzgarsız bir anda olabilir.
Peki ya büyük resim? Yani tekniği bir anlığına kenara koysak. Katılım bankacılığına artan bir ilgi var, devlet teşvikleri var. Bu temel hikaye, bu teknik sıkışmayı yukarı yönlü patlatmaz mı? Temel hikaye sağlam. Bu doğru. Buna itirazım yok. Ancak madalyonun diğer yüzü var. Eğer genel piyasa koşulları bozulursa bu yatay bandın aşağı doğru kırılması da bir o kadar olası.
O zaman işin rengi değişir.
Hem de nasıl? O zaman o sıkıcı grafik bir anda can yakıcı hale gelebilir. Şu an yön tayini yapmak adeta yazı tura atmak.
Bu noktada sizin görüşlerinizi de çok merak ediyoruz. Sizce bu sessizlik yukarıya mı yoksa aşağı mı bozulur? Yorumlarda bizimle paylaşırken videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da ihmal etmeyin.
Bu belirsizlikte yapılacak en mantıklı şey bence aceleci davranmak yerine izlemede kalmak.
Yani pozisyon almamak mı?
Şimdilik destek ve direnç seviyelerine alarmlarını kurup hacimli bir kırılımı, yani piyasanın hisseye olan ilgisinin arttığını görmeyi beklemelisin. Hacim burada anahtar kelime.
Anladım. Yani diyorsun ki trene ilk atlama, trenin hareket ettiğinden emin olunca bin. Kulağa çok mantıklı geliyor.
Kesinlikle.
Kısacası Albaraka Türk grafiği şu an bir sabır sınavı gibi görünse de içinde hem bir birikim potansiyeli hem de e, aşağı yönlü ciddi bir risk barındırıyor.
Aynen öyle. Ve bu noktada kendine sorman gereken asıl soru şu. Sen belirsizliğin ortasındaki bir potansiyele mi oynamayı seversin Yoksa yön netleştikten sonra daha güvenli adımlar atmayı mı?
Harika bir soru. Cevaplarınızı merakla bekliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.